Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minecraft'ta yeni bölümümüz. Şimdi bir şarkı açalım. Bir dakika, yeniden yükleye basalım.
Çağan beni söylemeyi unuttun herhalde.
Evet, aynen. Yanımda Burak var. Bir dakika, şunu geçelim bir. Evet.
Çağan hadi müzikten çıkarsan oyuna başlayalım.
Arkadaşlar şimdi Minecraft oynuyoruz.
Günü gelip sen de benden çekip gidersen,
Herobrine'in yerini keşfedeceğiz. Bu arada ben bir tane çekiliş yapacağım.
gidip de bir daha
Evet, Çağan arkadaşımız bir çekiliş yapacak.
Evet.
dönmeyeceksen,
Ha, bu arada ikinci bölümdeyiz bu arada. Unuttum. Uzun zamandır şey yapmayı unutuyorum. Ay, unuttum. Video çekmeyi unuttum dersler yüzünden. Şubat tatili diye yoğunluk veriyorum videolar artık. Şimdi Herobrine'in evine gidiyoruz. Şimdi şu köyleri yemiş sonra. Zombiler köylüleri yemiş zaten. Şuradan şey yapalım. Şuradan. Bir dakika ya. Şuradan bir şarkıyı kapatsak mı ki? Basalım.
Çağan şunu Herobrine'e giderken şey yaparız.
Bir dakika ya. Mustafa Ceceli ne şarkısından şunu yapalım. Evet. Şimdi gidiyoruz. Allah.
Can yakan gözlerini bak görmeye geldim.
Bak.
Ah bu hayat sözlerinle gül olup yeşermeye geldim.
Okçu iskelet. Allah Allah.
Ah bu hayat sözlerinle gül olup yeşermeye geldim.
Hit the ground diyor.
Evet.
Ben aciz, ben yarım, sana tamam
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Burak nereye?
Ya Çağan internet bağlantısı kesildi, ben bir tane daha oynayacağım.
olmaya geldim. Şeyda bülbüller gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi siz yokken biraz daha ilerledim. Ondan sonra şimdi şuradan bir Herobrine'ın evine gideceğiz. Şurada mıydı? Şuradan galiba, bakayım bir. Ha, bir dakika, ilk önce öldüğümüz yeri bulalım bir. Nerede ölmüştük en son? Buraya gelirken bir yerlerde ölmüştük. Evet, hatırlıyorum. Buraya gelirken örümcek mi? İskelet bizi öldürmüştü. Ama nerede öldürdü?
Allah Allah. Arkadaşlar yaz tatilinin sonlarına doğru ben yani sonunda yaz tatilinde ben şey çekeceğim. GTA 5 çekeceğim. Ondan sonra öyle yapacağım işte. Ondan sonra bir öldüğüm yeri bulabilsem bir de. Nerede öldüm ben? Allah Allah. Burak! Evet arkadaşlar. Şimdi Burak'ı da çağırdım. Burak da yanımda. Ona bir şey soracaktım arkadaşlar. Demin dediğimi. Burak ben nerede öldüydüm?
Nasıl nerede öldürdün?
Besbelli nerede öldüydüm? Kolay bir soru.
Kuyunun içinde ölmüşsün galiba.
Kuyunun içinde mi ölmüşüm? Bakayım. Aa vallahi.
Galiba kuyunun içinde ölmüşsün diye.
Aynen kuyunun içinde ölmüş. Şuradaki kuyunun içinde ölmüşüm galiba. Bakıyorum. Burada mı ölmüştüm ya?
Burada ölmemişsin.
Yok, burada değil. Arkadaşlar galiba öbüründe mi öldüm ki?
GTA. Can sana birisi mi vurdu oyunda?
Yo.
Ben de şimdi GTA 3 oynuyorum.
Evet arkadaşlar. O da GTA 3 oynuyor.
Yani GTA 3 ücretsiz yüklemek isterseniz cepte.net diye bir siteden GTA 3'ü ücretsiz yükleyebilirsiniz.
Evet.
Ben yükledim ücretsiz. O polis.
Şuradan gidelim ya.
Tabancamız var mı?
Hı, tamam. Çıktık. Bu kuyunun içinde ölmedik. Arkadaşlar her neyse ona bakmayacağım. Hemen aşağı ineceğim. Ya bana ne vuruyorsun ya?
Şimdi öldün sen.
4 yıldız polis.
Öldün öldün.
Şu an 4 yıldız polis var ha.
Evet arkadaşlar, yanımda şu an Burak'ta.
Geçen söylemiştin zaten ya.
Ha söyledim doğru ya, kaç bin kere söyleyeceğim.
1000 kere söyleyeceğim yani.
Ondan sonra şuradan gidelim.
1000 kere söyleyeceğim de kaç bin?
Herobrine'ın evine.
Kaç bin kez söyleyeceğim. 7 canım oldu. Öyle alışıksın ya.
Uf, nerede ya? Şurayı kazalım.
O polis denize uçtu.
Ha, evet arkadaşlar, yanımda şu an Burak.
Ya kaç bin kez söyleyeceksin ya?
Üçüncü söyleyişim ya. Aynen kaç bin kez söyleyeceğim. Şu altın şuraya mı kalacağız?
Helikopter.
Aynen buraya kalacağız galiba. 17 dakika olmuş bile ya. Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar şimdi Burak gidiyor. Videomu burada bitireyim mi? Şuradan çıkarım. Şuradan çıkalım, videomu bitirelim. Evet. Arkadaşlar bir de benim tabletimden bir tane şarkı yarışmamız var. Yani arkadaşlar şimdi benim bir tane şarkı yarışmam var. YouTube'a siz kendi istediğiniz bir tane şarkıyı söyleyeceksiniz. Oraya yani YouTube'a atacaksınız. Ama şu şeye atacaksınız. Şarkıcı Cesurlar bölümünü atacaksınız. İşte oradan ben şarkıya bakacağım. Hangisine yani yorumlarda İdris Altınışık diye çıkar zaten. Hangisine yani güzel olmuş falan diye yazayım. O zaman işte yani size gelmeli. Şarkı yarışmamızdaki ödül de Minecraft e-kitabı. 3 kişiye verecek bu ödül.
Haberiniz olsun. Ve ben bu videoyu şimdi bitirmek zorundayım. Buraklar da gidiyor. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Şimdi şuradan.